Son günlerin merakla takip edilen lider kripto para birimi Bitcoin, kritik seviyelerdeki hareketlerine devam ediyor. Bitcoin fiyatı, ABD doları karşısında 35.000 doların üzerindeki kazançları düzeltiyor. BTC'nin yakın vadede 34.000 dolar bölgesinin yakınında güçlü bir destek bulması muhtemel. Teknik analizine göre Bitcoin, 36.000 dolarlık bölgeden aşağı yönlü bir düzeltme başlattı. Fiyat şimdi 34.000 dolarlık desteğe ve 100 saatlik basit hareketli ortalamaya yaklaşıyor. Saatlik Bitcoin dolar grafiğinde 35.000 dolara yakın destekte büyük bir yükseliş trendi çizgisinin altında bir kırılma oldu. Bitcoin'in 34.000 dolar ve 100 saatlik SMA yakınında güçlü bir alım ilgisi bulması muhtemel. Bir sonraki önemli destek 34.000 dolar bölgesine yakın. 34.350 dolar ve 34.000 dolar destek seviyelerinin altında aşağı yönlü bir kırılma olursa, fiyat düşmeye devam edebilir. Bitcoin 34.000 dolarlık destek bölgesinin üzerinde sabit kalırsa, yakın vadede yeni bir artışa başlayabilir. Yukarı yönde anlık bir direnç, 35.000 dolar seviyesine ve trend çizgisine yakın. Bitcoin'de teknik göstergeler ise şu şekilde. Sizler Bitcoin'in kısa vadeli hareketi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.